Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben İbofesör, dünyanın tartışmasız en karizmatik adamı kardeşim. Bugün sizlerin bana yorumlamam için gönderdiğiniz 3 gönderiyi kombinleyerek ilaçlar üzerine çok önemli noktalardan bahsedeceğim. İlk video Instagram'dan bana Nihat Kaya'nın anabolizanlarını bıraktığını söylediği videoyu göndermenizle başlıyor. Bu videoyu inceleyeceğiz, bazı çıkarımlar yapacağız. Buradan yaptığımız çıkarımlarla gönderdiğiniz ikinci videoya geçeceğiz. 70 yaşlarında bir adam, ilaç kullanan bir adam ve gayet iyi bir görüntüye sahip. Burada da bazı çıkarımlar yapacağız. İlk videodan yorumlar alarak. Buradan çıkardığımız sonuçlarla da üçüncü gönderdiğiniz gönderiye gideceğiz. Burada da 30'lu yaşlarında Wang Kun diye bir adam herhalde. Profesyonel IFBB Pro vücut geliştirmeci. Hayatını kaybeden bir adam. Bu olayı da yaptığımız diğer çıkarımlarla beraber yorumlayacağız dostlar. Böyle olay örgüsünü sürdüre sürdüre önemli noktalara değine değine videoyu sürdüreceğiz. Tabii ki ben videonun hakkını vermeden önce sizler veriyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz. En yakın zamanda 100.000 aboneye çıkıyoruz kardeşim. Siz videonun hakkını verdiyseniz sıra bende. Ben de videonun hakkını vereyim. Öncelikle Nihat Kaya ile başlayalım dostlar. Nihat Kaya'yı tanıyorsunuzdur. Geçen Mr. Olympia'da yarışan 23 yaşında 212 kategorisinde 4. olan Türk bir sporcu dostlar. Gururumuz yani. Bu adam bir videosunda şöyle bir açıklama yapmış. İlaçları şu anda tamamen bırakmış durumdayım. PCT yapıyorum. Yani PCT dediğimiz şey Post Cycle Terapi. Kürden sonra, ilaç küründen sonra terapi dönemi. İlacı bırakmaya çalıştığınız ve bir iki tane destek maddeyle beraber kendi vücut testosteronunuzu üretmeye çalıştığınız dönem. Birkaç hafta sonra vücudunuz artık kendi testosteronunu üretmeye başlıyor. Bu süreçte de ne yapıyor? İlaçtan arındığınız için vücut biraz kendini topluyor. İşte androjen reseptörleri bir miktar daha hassasiyetini arttırıyor. Bu şekilde biraz da yan etkilerden de uzak kalmaya çalışıyorsunuz. Bir dinlenme evresine giriyorsunuz.
Şu anda dinlenme sürecindeyiz. Post cycle terapideyiz. Kademeli bir şekilde ilaçlarımızı vücudumuzdan çıkardık. Şu anda hiçbir şey almıyorum. Zero. Aklınıza gelebilecek her şey zero. Ben ilaç kestiğim zaman çok daha rahatlıyorum ve kullanmadığım zamanlar daha keyifliyim diyebilirim.
Burada tabii ki bir yanlış anlaşılma olmasın. Nihat Kaya yarışmalardan vazgeçmiş durumda değil veya komple ilaçları bıraktı, yarışmayı bıraktı falan gibi bir durum yok. Vücut geliştirmede 10 sezon ve off sezon vardır. 10 sezon dediğimiz şey yarışma dönemidir, yarışmaya hazırlık dönemidir. Bu kişiden kişiye göre değişebilir, vücutçudan vücutçuya göre değişebilir. Bazıları 3 ayda yarışmaya hazırlanır, bazıları 6 ayda hazırlanır. Hazırlanma evresine 10 sezon deniliyor ve 10 sezonda yüksek anabolizanlar kullanabiliyorlar. İşte diyet yapıyorlar, olabildiğince antrenmanı, beslenmeyi, anabolizanları maksimal seviyede tutuyorlar. Bu şekilde yarışmaya olabilecek en sağlam şekilde çıkmaya çalışıyorlar. Off sezon dediğimiz şey de yarışmanın bulunmadığı dönem. Yarışmaya girersin, yarışmadan çıktıktan sonra bir sonraki yarışman ne zamansa o zamana kadar dinlenme evresinde off sezonda olursun. Off sezonda genelde vücut işini bilen, akıllı, sağlığını ön planda tutan vücut geliştirmeciler Ne yaparlar? PCT yaparlar ve dinlenme evresine girerler. Yani anabolizanları bırakırlar, komple bırakırlar. Kendi vücut testosteron hormonlarını üretmeleri için PCT'ye, post cycle terapiye girerler. Ondan sonra da 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay kişiden kişiye, vücutçudan vücutçuya değişecek şekilde bir dinlenme evresine girerler. İlaçsız bir şekilde. Bu dönemde dediğim gibi androjen reseptörleri hassasiyetini yükseltir. Androjen reseptörü dediğimiz şey de dışarıdan anabolizan aldığınız zaman vücutta direkt çalışmaya başlamıyor. Bu androjen reseptörleri aldığınız anabolizanı bağlıyor ve aktif hale getiriyor. Vücutta çalışmasını sağlıyor. Bu androjen reseptörleri iyi çalışmıyorsa kardeşim ne olur? Aldığınız anabolizandan etki alamazsınız. Yani siz 7 gün 24 saat 365 gün yıllarca anabolizan kullanırsanız artık bu reseptörler yanıt vermemeye başlar. İstediğiniz kadar anabolizan alın, doğru düzgün gelişemezsiniz. Neden? Artık bu reseptörler o aldığı anabolizanı çalıştıramıyor kardeşim. Hassasiyeti düşük durumda. Direnci yüksek, anladın mı? Ama ne olur, ara sıra çıkarsan 3 ay, 5 ay, 6 ay ne kadar süreyse. Bir dinlenme evresine girersen bu reseptörün hassasiyeti artar. İlacı tekrar aldığın zaman mermi gibi bağlanır, mermi gibi çalıştırır, mermi gibi verim alırsın kardeşim. Anabolizan kullandığın dönemde agresyon yüksek olur. Bazı yan etkiler kendini göstermeye başlar. Bıraktığın zaman bunlardan da uzak durmaya başlarsın. Vücudu dinlenme evresine sokarsın. Bu evrede off sezondur dostlar. Nihat Kaya da şu anda off sezonda olduğunu anlatmaya çalışıyor. Bazı insanlar şu soruyu sormuş. Profesör, bu adam ilaçları bırakmış ama nasıl hala hayvan gibi, kaslarının gitmesi gerekmiyor mu? Dostlar, kaslar öyle mermi gibi gitmez. İlacı bıraksanız da zamanla gider bu kas kütlesi. Özellikle antrenmanı, beslenmeyi hala düzenli bir şekilde yapıyorsan yavaş yavaş gider o kas kütlesi, anladın mı? Birden mermi gibi çat diye düşmezsin. Onun imkanı yok yani. Ne olur 3 ay, 6 ay, 1 sene İlaçları bırakmışsındır. Yavaş yavaş kas kütlesi gider. Yaklaşık 6 ay 1 senelik süreçten sonra çok ciddi bir kütle kaybının var olduğunu görürsün. Tabi antrenmanı düzgün yapmıyorsan, beslenmeyi düzgün yapmıyorsan çok daha hızlı kas kaybedersin. Bunu da belirteyim. Mesela bak, Kevin Levrone'den örnek vereyim size. Kendisi de bunu bir şeyde, interview'de, bir röportajda anlatmıştı. Ben bazı yarışmalara diyor 2 ayda 3 ayda hazırlanıyordum diyor. 8 haftada 10 haftada falan hazırlanıyordum diyor. Geriye kalan sürelerin tamamında ilacı bırakıyordum. Kas kütlem düşüktü, böyle normal bir insan gibi oluyordum. Hatta fotoğraf falan da vereyim ekrana. Adam harbiden gidiyor, kas kütlesinin büyük bir miktarını kaybediyor. Ondan sonra ilaca tekrardan başlıyor. Yarışmaya 2 ay 3 ay kala mermi gibi bir formla çıkıyor kardeşim podyuma. Tabi burada Kevin Levrone kendini göstermekten çekinmiyor. Normalde vücut geliştirmecilerin hemen hemen hepsi kardeşim ne yapar? Uzun kollu şeyler girer şeyde, off sezonda ki vücudumun küçüldüğü falan çok belli olmasın. Burada Nihat Kaya ne kadar süre bu işi yapacak, off sezonu yapacak bilmiyorum ama böyle 3 ay 6 ay civarı falan yaparsa bu off sezonu küçüldüğünü göreceğiz dostlar. Şimdi Nihat'ın olayından anlamamız gereken şeyleri anladık. Nihat komple ilaçtan çıkmadı. Off sezonda. Off sezonu vücut geliştirmeciler ne için yapıyor?
Androjen reseptörünün hassasiyetini arttırmak için vücudu yarışmaya hazırlanacağı bir durum yok ya. Yakında bir yarışma yok. Vücudu boşu boşuna anabolizanlarla yıpratmamak için vücudun genel sisteminin dinlenmesine ve yan etkilerden, ilaç kullanırken ortaya çıkmaya başlayan yan etkilerden arınmak için bu ilacı bırakıyorlar. Ve bir nevi sağlık evresine giriyorlar. Bakım onarım evresine giriyorlar. 10 sezonda ilaçları arttırıyorlar, antrenmanı, beslenmeyi arttırıyorlar. Hasar veriyorlar vücuda. Off sezonda bakım, onarım, dinlenme sürecine giriyorlar. Bu aklımızda bulunarak bir diğer konuya geçeceğiz. Şu anda ekranda gördüğünüz 70-80 yaşlarında yaşlı bir adam var karşımızda. Bunu bana göndermişsiniz. Ve sorduğunuz soru şu. İbofesör, bu adam belli ki ilaç kullanıyor. Makine gibi 70 yaşlarında bir adam. Bu adam 70 yaşlarında olmasına rağmen ilaç kullanıp bir zarar görmeden bu hale geldiyse ilaçların o kadar tehlikeli olup olmadığı acaba biraz tartışılır mı? Bence o kadar tehlikeli değil diyenler falan da vardı. Öncelikle burada şunu belirteyim. Adamın yıllardır mı ilaç kullandığını yoksa yeni yeni mi ilaç kullanmaya başladığını bilmiyoruz. Yani 10 yaşından beri ilaç kullanmış, hiçbir şey olmamış gibi bir durum mu var? Yoksa 30'larında başlamış, işte 30'larında biraz vücut yapmış, onu da 70'lerinde korumaya, 50'lerinde, 60'larında, 70'lerinde korumaya mı çalışıyor TRT ile? Bunu bilmiyoruz ama bana sorarsanız şöyle bir durum olmuştur. Bu adam 15-20 yaşlarında ilaca başlamamıştır bence. Ne zaman başlamıştır? Böyle 25-30'larında falan başlamıştır. Tabii başladıktan sonra güzel bir kas kütlesi koymuştur vücuduna. 40-50 derken artık ufak ufak zararlarını görmeye başlar. Bu 50'lerden sonra iş sadece TRT'ye döner. Yani Testosterone Replacement Therapy. Doktor eşliğinde düşen testosteron hormonunuzu dışarıdan destekleyerek normal seviyeye çektiğimiz bir rehabilitasyon olayıdır. Doktor tedavisidir bir nevi bu TRT dediğimiz olay. Yıllardır yüksek dozlarda ilaç kullanırsın ama 50'lere 40'lara geldiğin zaman biraz bunlar tehlike yapmaya başlar. Ne yaparsın ondan sonra doktor eşliğinde dışarıdan sadece testosteron alırsın. Diğerlerini yüksek dozlarda almazsın. Onları komple bırakırsın ki vücudu taklaya getirmeyesin. Testosteron dozlarıyla sahip olduğun diğer ilaçlarla geliştirdiğin o kas kütlesini testosteronla, biraz testosteronla koruyabilirsin. Daha önce de şunu söylemiştim sizlere. Vücudu yapmakla vücudu korumak arasında çok büyük bir fark var. Kas kütlesini geliştirmek korumaktan çok daha zordur. Siz çok yüksek dozlarda anabolizan kullanarak sallıyorum 10x kas yaptınız. Hayvan gibi oldunuz. 10x kas yaptınız. Ondan sonra bu anabolizanları bıraktınız. Sadece testosteron kullandınız. Normal spektrumunun biraz üzerinde testosteron alıyorsunuz. Bu 10x kasın 7x'ini tutabilirsiniz. 3x yine gider ama 7x'ini tutabilirsiniz. Tabi sağlam idman, sağlam beslenme ve dışarıdan hala testosteron alıyorsunuz. Bu da bir steroid sayılır bu arada. Ama diğerleri gibi artık çok yüksek dozlarda almıyorsun. Anladın mı? Daha düşük dozlarda testosteron alıyorsun. 10x 7x'e düşer ama bu 7x'i o testosteronla koruyabilirsin. Dayımız da muhtemelen şu anda onu yapıyor. Çünkü bu yaşlarda çok yüksek dozlarda trenbolon, anavar, Winstrol bilmem ne kullanırsan taklaya gelirsin. Sadece TRT kullanıyorsan geçmişte sahip olduğun kas kütlesinin bir miktarını kaybedip yaşlı zamanlarında da bir miktar kas kütlesiyle bu şekilde görünebilirsin. Şimdi gelelim birçoğunuzun bu adama baktığı zaman hayatını riske atabilecek yanlış çıkarımınıza.
Birçoğunuz şunu düşünmüşsünüz. Bana bu videoyu atanlar en azından. Bu adam 70 yaşlarında ilaç kullanıyor, makine gibi görünüyor ve bir şey olmamış, ölmemiş. O zaman steroidler o kadar zararlı değil kardeşim. Ben de kullanırsam ben de muhtemelen bunun gibi ölmem. İşte bu kafayla giderseniz çok yaşamayacağınız kesin dostlar. Çünkü kaç tane gördüm böyle adam? 70-80 yaşlarında anabolizan kullanıp mermi gibi görünen. 1 mi? 2 mi? 3 mü? Ben sana 80 tane böyle aklımdan sayabilirim. 20'li 30'lu yaşlarında taklaya gelmiş ilaçlardan dolayı taklaya gelmiş adam. Hatta ekrana görüntüler de görseller de vereyim. Bunların birçoğunu belki sizler de görmüşsünüzdür. Bazıları hepimizin sevdiği fitness influencerlardı eskilerden. Anabolizardan kaynaklı taklaya geldiler. 20, 30, 40 yaşlarında adamlar. Bu noktada da zaten 3. bahsettiğim gönderiye geçeceğiz. Burada da neden bahsetmiştik? 30-31 yaşlarında genç bir adam, profesyonel IFBB Pro, profesyonel bir vücut geliştirmeci hayatını kaybediyor kalp krizinden kardeşim. Şimdi bu vücutçuyu neden buraya bahsetmek için koyduğumu şöyle açıklayayım sizlere. Genelde şunu söylüyor insanlar, işte diyoruz ki şu yaşında, genç yaşta bir tane adam anabolizandan hayatını kaybetti. Diyorlar ki ya onlar doğru düzgün kullanmıyor, koruyucular kullanmıyor, kan tahlili yapmıyor, bu işi profesyonel yapmıyor onlar, ondan öldüler. Yoksa steroidler zararlı değil diyorlar. Al sana profesyonel IFBB Pro kardeşim. IFBB Pro dediğimiz adamlar vücut geliştirmede en elit seviyedeki adamlardır, tamam mı? Bu adam sence koruyucusunu kullanmıyor mu kardeşim? Ha? Tahlillerini yapmıyor mu? Kendine dikkat etmiyor mu? Bu işi profesyonel yapan bir adam, bu işten para kazanan bir adam. Tabii ki bunların hepsini yapıyor. Bu işi profesyonel yapıyor olmasına rağmen, koruyucularını alıyor olmasına rağmen, kan tahlillerini yapıyor olmasına rağmen çat diye taklaya geldi bir gün kalp krizinden. Neden kardeşim? O kan tahlillerinde her şeyi göremezsin. Tamam mı? Neyi görürsün? İşte karaciğer enzimlerinde bir sıkıntı var mı? Böbreklerde bir sıkıntı var mı? Diğer kan tahlillerinde kan yoğunluğunda, kırmızı kan hücresi miktarında çok büyük bir artış var mı? Sıkıntı var mı? Bunları incelersin. Ama anevrizmayı göremezsin. Damarlarda böyle oluşan baloncuklar var ya, patlayıp seni taklaya getiriyorlar. O anevrizma var ya, onu göremezsin. Joe Linder bundan dolayı gitti, taklaya geldi, anladın mı? Ondan sonra tıkanık damarları göremezsin. Birden çat diye tıkanık damarlardan kaynaklı yapışırsın, kalp krizini yaşarsın, öbür dünyaya gidersin. Bunları göremezsin. Her şeyi kan tahlillerinde göremezsiniz kardeşim. Bunu belirteyim sizlere. O yüzden bir anda taklaya gelme ihtimaliniz var. Peki profesör, bir tane adam 80 yaşına kadar, 80 yaşında anabolizan kullanmasına rağmen hala bir sıkıntı yaşamıyor. Ama diğeri 19, 20, 25, 30, 40 yaşlarında taklaya geliyor. Bunun sebebi ne? Biri iyi yaşarken biri niye taklaya geliyor diye soracak olursanız burada da genetiğinize geliyoruz dostlar. İşin en can alıcı noktası bu. Şu vücut geliştirme olayında, gerçi bütün sporlarda genetik var ya, anabolizanlardan bile daha önemli kardeşim. Senin genetiğin iyi ise natural bir şekilde de anabolizan kullanan adamlardan daha iyi görünebilirsin. Çünkü her anabolizan kullanan adamın genetiği iyi olmadığı için ilaçlara verdiği tepki iyi olmuyor. Adamın genetiği kötü, ilaç kullanmaya başlıyor.
Ortalama, ortalama üstü bir natürel vücut geliştirmeci gibi kas kütlesi yapmış ama saçların tamamı dökülmüş. Böbrekler taklaya gelmiş. Her yer akne, cilt kalitesi bok olmuş. Aldığı yan etkiler olağan dışı, kazandığı kas kütlesi ilaç kullanmasına rağmen bir natürel gibi. Bir yandan da iyi genetiği olan bir adam var kardeşim. Adam natürel bir şekilde ilaç kullanan kötü genetikli adamlardan daha iyi fizik yapıyor. Natürel olmasına rağmen. Ha bir de bu adam ilaç kullandı mı iyi genetiğe sahip, bir de üzerine ilaç kullanıyor. Ne görüyorsun? Mr. Olympia görüyorsun. Ha iyi genetikten kastım sadece şey de değil. Kas kütlesi kazanma da değil. Bu ilaçlara verdiği yan etki bakımından. Çok nadir olmasına rağmen bazı insanlar steroidlere çok fazla yan etki geliştirmiyor kardeşim. Şansına diyelim, genetiği böyle. Bazı insanlar da bir kullanıyor kardeşim. Koruyucu da kullansa, kan tahlili de yapsa taklaya geliyor. Cidden böyle büyük bir fark var genetikten kaynaklı. O yüzden siz genetiğinizin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Sen gidip Chris Bumstead'in yaptığı kürün aynısını, antrenmanın aynısını, beslenmenin aynısını yaparsın. Vücut onun yarısı gibi olmaz. Ondan sonra böbrekleri kaybedebilirsin kardeşim. Karaciğerler taklaya gelir, bütün saçları dökebilirsin. Her yer akne olabilir veya kalp krizinden gidebilirsin. Ne oldu? Hani Chris Bumstead'le aynı kürü yaptın. Aynı antrenman, aynı beslenmeyi yaptın. Öldün sen şimdi. Ne yapacaksın? Genetik kardeşim, anladın mı? Allah vergisi piyango. Sana ne çıkar bilmiyoruz. O yüzden başkasına bakıp kendine analiz yapma. Sonra taklaya gelirsin, dersin ki ben neden öldüm, o neden yaşıyor. Öldükten sonra bunu söyleyemezsin tabii ki. Anladın? Yani koştuk, kaçtık, uçtuk, geldik tekrardan kürkçü dükkanına kardeşim. Ne yapacağız? Anabolizan falan kullanmayacağız. Natürel bir şekilde bu işe devam edeceğiz kardeşim. Risklerden uzak duracağız. Boşu boşuna kendimizi riske atmayacağız. Yarışmak zorunda değilsen, yarışmak zorundaysan ilaç kullanmak zorundasın ama aldığın risklerin de farkında olacaksın. 25-30 yaşında kalp krizinden giden vücut geliştirmecileri son dönemde çok fazla duymaya başladık. Bunu aklında bulunduracaksın. Ne kadar koruyucu kullansan da, ne kadar kan tahlili yapsan da aldığın risk büyük. Bunun farkında olacaksın kardeşim. Bu riski göze alıyorsan sen biliyorsun. Yarışmaya katılmayacaksan, iyi bir fizik istiyorsan asla asla ama asla asla anabolizan falan kullanmıyorsun. Natürel bir şekilde devam ediyorsun. Hızlı yapacağım, çok zaman alıyor natürel bir şekilde demeyeceksin. Muhallebi çocuğu olmayacaksın. Birkaç sene buna emek vereceksin. Ondan sonra vücudu yaptıktan sonra ömür boyu natürel olduğun için o vücudu koruyabileceksin ve sağlığına zarar gelmeden yapacaksın bunu. Tamam. Bu videodan bu kadar diyeceğiz. Buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi ve beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler boom seçilmiş kişilersiniz.